Selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Hayırlı günler. Allah'ın nuru, selamı, rahmeti, marifeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Ben sizlerden razıyım. Yüce Rabbim de sizlerden ayrı ayrı razı olsun. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen dostlarım da sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü bakımım her zaman olduğu gibi genel olarak niyetleniyorum. Sizler de bu esnada niyetlerinizi tutun. Niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Bana da o güzel enerjilerinizi gönderin ki aramızda alma verme dengesi olsun. Ben de duru görü hislerimle sizlerin o güzel enerjinizle bakımıma odaklanayım. Sizler benim gerçekten canlarımsınız. Videomu sonuna kadar dinler, beğeni yaparsanız da ayrıyeten sevinirim. Abone de olursanız, takipte de kalırsanız elbette ki daha da çok sevinirim. Özelden de bakım yaptırmak isterseniz DM'den ulaşabilirsiniz. İki tane DM ana vardır. İkisinden de ulaşabilirsiniz. Evet güzel dostlar, bakımlarım ücretlidir. Su bakımım var, yıldızname bakımım var. Kurşun döküyorum haftanın 3 günü, pazartesi, çarşamba, cuma günleri. İnşallah DM'den ulaşabilirsiniz. Bakımıma niyetleniyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetine niyet alarak, niyetleriniz niyetim olsun inşallah. Ya Allah, Bismillah, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil, hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen bizim güzel vekilimizsin Rabbim. Bana vekil kıldığım, tayin kıldığım mübareği suyuma davet ediyorum. Siz, niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun bakalım bugünkü suyun enerjisiyle. Güzel dostlarım, güzel enerjilerinizi yollayın, yollayın ki bana aramızda alma verme dengesi olsun. Çünkü çok önemli alma verme dengesi. Ben güzel enerjilerle sizlerleyim. Neden diye soracak olursanız, çünkü dün mübarekleri ziyarete gittim. Allah'ım kabul eylesin inşallah. Sizleri de dualarıma, niyetlerime kattım, dua ettim. Bu mübarek ayın hürmetine tekrardan hoş geldiniz. Benimle olan tüm canlarım, tüm dostlarım, niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun inşallah. Bakalım bugünkü niyetlere. Merak ettiğiniz sorularınıza inşallah duru görü enerjimle sizlerin o güzel enerjinizle odaklanayım. Evet güzel dostlarım, çok fazlasıyla geçmişinize çok takılıyorsunuz.
Evet, zihinsel olarak yorgunsunuz. Geçmişte yaşadıklarınızla ilgili fazlasıyla, acısıyla, tatlısıyla. Evet, olumsuzluklara takılıyorsunuz. Geçmişinizle ilgili kalbinizi, ruhunuzu, bedeninizi tıkıyorsunuz. Kafalar çok karışık. Olumsuzluklara kafalar o kadar dolu ki size yapılan haksızlıklara karşı da haklısınız. Elbette ki başından sonuna kadar haklısınız. Hak etmedikleriniz var, yaşadıklarınız var. Ondan diyorum haklısınız. Atlatamadığınız olaylarınız var. Sanki niye bu travma olarak geçmiş bir sanki gölge arkanızda, önünüzde. O geçmişten bir kurtulsanız hafifleyeceksiniz. Sanki ne yapacağınızı bilemiyor gibisiniz. Bir ayağa kalksanız, şöyle bir silkelenseniz, kendinize bir izin verseniz aslında çok güçleneceksiniz. Geçmişte evet çok karmalarınız olmuş olabilir. Dengelerinizle oynamışlar. Evet güzel dostlarım, 3 tane şeytani fikirli kişiler sizin üzerinizde üstünlük kurmaya çalışmışlar. Şimdi ise peki hep hayatım bu şekilde mi olacak? Hiç mi açılmalar, şanslar, fırsatlar olmayacak? Elbette ki. Öyle der gibi de hissettim. Elbette olacak. Önce Allah'a, sonra kendinize inanın. Hayatınızda var olan bu sıkıntılar kendiliğinden çözülecek o inancınızla. İnşallah. Allah'ın izniyle çok şey hedeflemişsiniz. Bu hedefleriniz ise önünde ilerlemeler olmamış, ilerleyememişsiniz. Aslında çalışkan, başarıyı seven, aileye düşkün, duyarlısınız. Hep nedense hep hilebaz insanların acımasızca, sinsice saldırısına uğramışsın. İlahi akışa, kadere güvenin, en büyük sorunları da çözeceksin. Maddi manevi, çekişmeli, yani ne ile ilgili tanzimatlar olabilir, çok fazla haksızlıklar yaşadığınız bu gibi durumlarınızla ilgili çok sınanmışsınız. Haliyle travmalarınız, kötü nefesler, kötü gözler var, kötü davrananlar olmuş. Bu gibi durumlarınızda da inşallah çözülecek.
Başınızda bir husumet, bir sıkıntı, problemleriniz, eğer ki öyle bir şeyler var ise hayatınızda bunlardan da kurtuluyorsunuz. Yeri gelmiş eşinle, sevdiklerinizle veya evladınızla sınandıysanız, sınava tabi tutulduysanız inşallah derim bu gibi olaylarınızla ilgili hayırlı gelişmeler görünüyor. Enerjik olarak da kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Bu dönemden sonra bir kuyruklu yıldızınız. Yansımış suyuma yıldızım parlak görünüyor. Uğursuzluklar, şanssızlıklar dağılıyor. Aile içerisindeki gerginlikler, o gelgitler var ise de onlar da dağılmaya başlayacak güzel dostlarım. Huzur, mutluluk gelecek, bir de beklediğiniz müjdeli haberiniz görünüyor. Niye niyet aldıysanız Allah'ın izniyle niyetlerinizin en yüksek hayrını olsun derim tez vakitte inşallah. Evet güzel dostlarım, baktığımda avuç içi kadar olan şu yüreğimiz dünyalar kadar o kadar yükü var ki kaldıramadığımız, taşıyamadığımız. Ondan dedim avuç içi kadar yüreğimizin dünyalara sığmayacak kadar yükümüz var. Ama bunlar da bir sınav, sınava tabi tutulduğumuz için. Aklınızdaki, niyetinizdeki kişiyle ilgili duygu ve düşünceleri eril ve olsun veya dişil enerjisine baktığım zaman yani zaman tünelinde inadından, inat keçi gibi vazgeçmeyen dediğim dedik bencil bir enerji, öyle bir bencil enerji aldım. Bu kişi ne bencil enerji çalıştırıyor. Sabit fikirli, birçok şeylere direniyor. Dediğim gibi keçi gibi. Keçi dedi inat olur ya, aynı o şekilde Nuh diyor peygamber demeyen şekilde direniyor. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Evet güzel dostlarım, direniyor da direniyor. Bakalım nereye kadar direnecek bu direncinin, bu inadının sebepleri. Allah'la kalp arasına giren şeytan kalpleri değiştirir. Demek ki bununkini de şeytan kalbini değiştirmiş. Bambaşka bir insan olunmuş, olunurmuş. Bu da olmuş. Davete icabete gecikiriz. Geciktiği için de inat. Ya da yönelemeyiz.
Kişi kendini değiştirir mi? Değiştirir. Kişi değiştirmiştir. Şeytanla yani değişik. Şeytanla ortak olur. Kendi kişiliğini kurtaramaz, dediğim gibi bencil bir enerji çalıştırır. Benim kurallarım, benim doğrularım. Yani hep ben, hep ben, önde ben. Aslında dediğim gibi kendince kurallar koyuyor. İnat. Öyle bir tutum sergiliyor. Aslında bir dengeli, bir dengesiz, çok gitgelli yaklaşımları olan bir eril, bir dişil enerjisinin olduğunu görüyorum. Bu tutumu devam etti. Yani ettirdikçe de bir kayıp yaşayacaksınız. Bu eriller de için geçerli, diriller işte kadın, erkek, eril, dişil. Bu her iki tarafta için geçerli olarak niyet almışım. Enerjisi olduğu görüyorum. Bu tutumu devam ettirdikçe de bir kayıp yaşayacaksınız. Bazı kelimeleri de söyleyebilsem. Aslında bakıldığı zaman aranızda çözülmeyecek gibi de bir sorun yok gibi görünüyor. Ama şu an iletişiminiz yok. Bir zıtlaşma, inatlaşma, bir soğukluk, bir sıcak, çok dengesiz davranışlar sergilemişsiniz aranızda. Aslında eril de bir karma enerji içerisinde, siz de dişil de karma bir enerji içerisindesiniz. Hala devam ediyor. Sizin de duygu ve düşünceleriniz karışmış. Sürekli olarak düşünüyorsunuz. Bunları hak edecek ne yaptım diye de kendinizi sorgulayıp sorgulayıp duruyorsunuz. Sorguladıkça da kafa daha çok doluyor. Daha da tıkanıyorsunuz. Bu duygu ve düşünceler içerisinde baskıladıkça yani baskılıyor. Düzeninizde de bir negatiflikler oluşuyor. Ama dediğim gibi düzeninizde bir negatiflik yaratmışsınız güzel dostlarım. Bir kısmı olarak da baktığımda aklınızdaki kişinin şu anki enerjisi ise yere düşen burnunu almaya başlamış. Egoluyu, ego tavan, ama dediğim gibi o egosu önceden burnu yere düşse eğilip almayan kişi şimdi ise o burnu yere düştü almaya başlıyor. Sizinle tekrardan bir iletişime geçmek istediği görünüyor. Çok arada kaldığı durumlar da var. Eli kolu bağlı, iki yol ayrımında göründüğüne göre demek ki hayatında başka biri çıkıyor. Çok çelişkili ama her şeyin farkına varmış. Size yaşattığı o zor günleri hepsini size açıklamak isteyecek ama.
Yol ayrımı göründüğüne göre bir yol, iki yol, hangi yolu seçeceğine bağlı gene sizi tercih edecek. Yani üçüncü kişiyi de almış önceki hayatında ama ona yol gösterecek, size dönüşü görünüyor. Çünkü her şeyin farkına varmış, yaşattığı o zor günleri hepsini de tek tek size açıklayacak. Bu kişi belki de üçüncü şahsın etkisinde kalmış da olabilir. Evet güzel dostlarım, yanınızda, sizin yanınızda görünen orta yaşlarda iyi niyetli bir bayan, bir kadın var. Bu kadın size manevi olarak da bir destek verecek. Siz çok yani zor bir durumdasınız ki bu kadının da desteğini alacaksınız ama bu zor süreçte ayağa kalkmanız için size bu kişi, bu kadın elini uzatıyor. Uzatacak çünkü iyi niyetli, sizin iyi olmanızı isteyen bu kadının elinden tutabilirsiniz. Belki çok samimi arkadaşın olabilir, çok güvendiğin ablan olabilir, annen olabilir. Ama dış etkenden olacağını hiç sanmıyorum. Bu kendi bağınla ilgili. Çünkü çok üzüldüğü için bu kadın elinden tutabilirsiniz kimse. Siz sanki hayattan kendinizi çekmiş gibisiniz. Bu kişi size çok zorluklar, bu kişi dediğim yani aklınızdaki kişiyle ilgili eşin olabilir. Çünkü ağır bir yük atlatamıyorsunuz. Bu eşiniz olması lazım. Bu kişi size çok zorluklar yaşatmış, sürekli düşünüp duruyorsunuz. O yüzden de kendinizi çok harap ettiğinizi de görünüyor yani. Dediğim gibi bu kadın size manevi olarak destek verecek. Çünkü ayağa kalkmanız gerekiyor. Toparlanmalar, gelişmeler olacak ama bilemem siz affeder misiniz bu kişiyi, etmez misiniz? O size bağlı. Çünkü aslında burada soru işaretleriyle ilgili bir niyet görünüyor. Çünkü kafanızda soru işareti kolay da değil. Ben de olsam benim de kafamda soru işaretleri var. Bunları yaşayacak, beni bu hale sokacak, elbette ki kafada soru işaretleri başlayacak. Sizin de başlıyor. Çok kırıldığınız durumlar görünüyor. Şunu da belirtmeden geçmeyeceğim güzel dostlarım. Bu kadar sabrın elbette ki bir mükafatını da alacaksınız burada. Sadece beklemeniz gereken bir zaman dilimi görünüyor. O zaman dilimine girmişsiniz. Biraz da nazarın etkisinde olduğunuz görünüyor. Çünkü yıldızınızda da düşüklükler görünüyor.
Ne diyeyim, Allah'ım her daim sizinle olsun inşallah. Mübarek günün yüzü suyu hürmetine. Evet, dediğim gibi dün büyük zatların mübareklere ziyarete gittim. Allah'ım kabul etsin sizler için. Hep dualar ettim. İnşallah Yüce Rabbim tez vakitte kimin niyeti, kimin duası kabul var ise tez vakitte kabul etsin inşallah. Şu anda kimin nerede bir derdi, sıkıntısı var ise Yüce Allah'ım Ya Rahman, Ya Rahim, Elif, Lam, Mim aşkı hürmetine selamete çıkarsın. Çok şükür oldu dediğimiz sevinç gözyaşlarını nasip eylesin. Tez vakitte inşallah. Amin, amin, amin. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin. Duamız belli, duyanımız belli. Allah'ım sizlerle olsun güzel dostlarım. Her şey o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle olsun. Evinizde, yuvanızda, barkınızda. Tez vakitte. Ama birkaç gün sonra Ramazan, bir iki, üç gün var, 2 gün, o 23'ünde. Ama belki Allah nasip kısmet ederse tekrardan o mübareği, o büyük zata tekrardan gideceğim. Gitmeden bir gün önce sizlere söyleyeceğim. Yine bir toplu orada dua başlatacağım inşallah. Hayırlı günlerimiz olsun. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun tez vakitte inşallah. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi her şey o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle. Her şeyin en güzeline, en iyisine layık eylesin tez vakitte. Kimin derdi sıkıntısı var ise feraha ulaştırsın Yüce Rabbim tez vakitte.